Böyle bir şeye dikkat etmek lazım. Genç olarak İpek Yolu'nun merkezi. Meşhur bilgin alimler burada kesin yaşamış olduğu değil. İslam orduları 7. yüzyılda buraya geldiği zaman o da şu anda tam arkamızda gördüğümüz. Burası. Bu anıtı yaptırmış erkeklere duyurulur. Uçaklarda uçak kullandık diye demiştik. Bir de tabii ki tren kullandık. Trenler de oldukça gelişmiş, yani tren sistemi var. Hızlı hızlı trenler var. Semerkant'a 50 dakikada gideceğiz. Önceden online bilet alabiliyorsunuz. 10 dakika sonra tren kalkacak. Sonra Semerkant'a doğru yola çıkacağız. İçi de oldukça güzel, konforu iyi. Rahat değil mi tren? Semerkant'a geldik. Trenimiz hızlı tren değildi, normal trendi. Ama yine bir problemsiz geldik. Geldikten sonra da otelimize gidiyoruz. Onda da Yandex Go uygulaması vardı. O uygulamayla bir taksi çağırdık. O taksiyle otelimize gidiyoruz. Otele geldik ama otellerin başlangıcı aynıymış. Bir tanesi Hilton Garden Inn, diğeri de Hilton Garden Inn Afrosiyob. Böyle bir şeye dikkat etmek lazım. Franchising'de farklı bir kalitede işletilebiliyor. Yanlışlıkla siz diğerine gidebiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi tekrar büyük ihtimalle şehrin merkezine farklı bir şeye gitmek için bir Yandex taksi çağırdık. Onunla beraber tekrar geri döneceğiz. Otel tutmuştuk. Hilton Garden Inn diye geçiyordu ama Hilton Garden Inn Afrosiyob diye başka bir otel varmış. Bizimki esas oymuş. Arka tarafta böyle bir göl var. Mesire alanı gibi, insanların gezindiği bir rıhtım gibi bir yer. Buhara ile Semerkant arasında 200 küsür kilometre olduğunu tahmin ediyorum. Trenle aşağı yukarı 1,5 saat, 1,5 saat biraz geçkin bir sürede geldik. Genç olarak 14.58'de kalkacak yazıyordu. Saate baktığımda tam 14.58'de. Gelişi de yine aynı şekilde tam saatindeydi. Sıkıntısız bir şekilde geldik, yerleştik. Burada da Semerkant'ta da zaten bir sürü ziyaret edecek yerimiz var.
Baba Gel gel canım gel gel kurban gel gel gel.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Günlerdir hangi camiye gidersek içi gerçekten güzel yapılmış. Eski de güzel, yeni de güzel. Ne çok fazla süslü, ne çok az süslü. Gerçekten her şey tam kararında, ışıklandırılmasıyla beraber çok güzel. 1728 yılında dikilen bir tane ağaç var. 1728 yılında ağaç ekilmiş. Gerçekten burada ayda çok güzel bir manzara oluşturuyor. Kameraya falan çekerek buradaki ortamı anlatmaya imkan yok. Güzel domatese doyduk burada.
Kaldığımız otelin arka tarafında çok güzel bir park var. Onun da arkasında bir göl yapmışlar. Çift taraflı. Orta kısmı var. Ondan sonra iki taraflı göl var. Karşıda oteller. Şurası da Semerkand İpek Yolu Kültür ve Kongre Merkezi. Türk devlet adamları da geliyorlar ara sıra. Rusya'dan da gelenler oluyor. Bazı ekonomik işbirliği toplantıları vesaire bir şeyler yapıyorlar. Gölün devamında da aşağı yukarı bir 4-5 kilometrelik bir yer burası. Etrafı da rıhtım. Rıhtımda insanlar yürüyüş de yapıyorlar. Böyle bu saatlerde falan da yürümek için oldukça güzel. Su güzel bir ambiyans vermiş buraya. Burası Semerkand, İpek Yolu'nun merkezi. İpek Yolu'nun neredeyse başkent diyebileceğimiz. Yani İpek Yolu ta Çin'den batıya kadar devam ediyor ama Semerkand orada özel bir yer tutmuş. Sogd var, bir de Afrosiyob var. İkisi de esasında bu bölgeye özgü kavramlar. Sogd bu bölgeye halkın milattan önce 6. yüzyıldan işte milattan sonra 11'e kadar yaşayan o halkın genel bir adı. Hatta dil bile var. Soğutça diyorlar. O halkın adı Sogd. Afrosiyob da sanki onların böyle bir merkezi gibi. Bir de Efrasiyab diye Alper Tunga meşhur destan kahramanı Alper Tunga'nın Farsça'da o destanda yazılmış ismi de buna benzer bir şey. Efrasiyab vesaire gibi. Dolayısıyla bu iki isim de hani burada epey kullanılıyor. Tarihsel bir anlamları var. Uluğ Bey, meşhur bilgin alim Uluğ Bey. Onun gözlem evindeyiz şu anda. Semerkant'ın sembol isimlerinden bir tanesi. 1394-1449 yılları arasında yaşamış büyük bir alim. Yani yıldızları gözlemliyor. Yaptığı en büyük şey 1000 küsür yıldızın yerini bayağı yakın bir şekilde tahmin ediyor. Diğer dünyadaki bilim adamları da onun bu gözlemlerini kullanıyorlar. Aynı zamanda Timur İmparatoru vardı. Timur İmparatorluğu'nun merkezi Semerkant'tı. Timur'un aynı zamanda torunu. Hem hanedanın gücünü kullanarak Hem de bilge kişiliğini, bilim yetkinliğini kullanarak gerçekten söz sahibi bir kişi oluyor. Dikkat ederseniz tarihte 1394-1449 İstanbul ne zaman fethedildi? 1453. Yani şunu söyleyebiliriz. İstanbul'un fethi bütün esasında İslam dünyasının inkişaf etmesiyle, bilime katkı yapmasıyla gerçekleşiyor. Yani bunların hepsinin onun üzerinde etkisi var. Şimdi rasathaneyi dolaşacağız. Uluğ Bey Rasathanesi 15. yüzyılda inşa edilmiş ve zamanının en gelişmiş astronomi merkezlerinden birisi olmuştur. Hemen yanında bir müze bulunmaktadır. Müzede rasathanenin model maketi vardır. Astrolab, gök küresi, kol saati sistemleri, gözlem mercekleri gibi o döneme ait araçların replika örnekleri vardır. Orijinale yakın baskılar, açıklayıcı tablolar ve birçok tarihi haritanın yanında meşhur yıldız kataloğu Zici Sultani yer almaktadır. Uluğ Bey tarafından derlenen astronomik katalogda 1018 yıldızın konumu yer almaktadır. O dönemdeki en hassas ölçümlere dayanan bu eser Avrupa'da da yüzyıllarca kullanılmıştır. Merkezde bir Rus arkeoloğun 1908'deki kazısında ortaya çıkarılmış bir sekstant bulunur. Gök cisimlerinin ufukla yaptığı açıları ölçmek için kullanılan alet yaklaşık 40 metre çapındadır ve 7 derecelik bir açıyla inşa edilmiştir. Burası da Danial Peygamber'in makamı. Burada kesin yaşamış olduğu değil, muhtelif yerlerde makamı olabilir. Ona atfedilen, sanki burada yaşamış gibi öyle bir makam. Onu da ziyarete geldik ama buralarda ziyaretlerden çok benim dikkatimi böyle yine doğa çekmeye başladı. Çevre düzenlemesi, peyzaj, yani bunlar gerçekten çok olumlu.
Şu anda Şah-ı Zinde'deyiz. Tarihi bir kompleks. İçinde birçok yapı var. Şu arkamda gördüğünüz kapı, zaten ben buna Asya'nın kapısı diyorum yani. Her gittiğimiz yerde bu mimari var. Gerçekten renk, desen, işçilik anlamında güzel yapılar. Şah-ı Zinde'deyiz. Yani şah zaten şah. Zinde ne demek? Zinde yaşayan, sağlıklı olan zinde. Yukarıda ilk girişte medreseler falan var. Yukarıda da eminim hem medreseler hem diğer kompleksin içerisindeki yapıları, tarihi yapıları göreceğiz. Girişte bir tane yine kapı var. Bazı yerlerde minareler, kubbeler falan gördük. Burası da böyle esasında ihtişamlı bir yer. Yani çatılar, tavanlar son derece ince bir şekilde dokunmuş. Burası bir tarihi kompleks. Abbas'ın oğlu Husam, Peygamber Efendimizin amcasının oğlunun mezarı da var burada aynı zamanda. Peygamber Efendimizin amcasının oğlu İslam orduları 7. yüzyılda buraya geldiği zaman burada İslamiyet'i yaymaya başlamıştı. Daha sonradan biliyorsunuz 8. 10. yüzyıllarda ne demiştik? Hive Müslüman oldu. Onlar Müslüman olmadan önce İslam orduları Semerkant'a geliyorlar. O esnada da Husam bin Abbas burada.
Semerkand, Timur İmparatorluğu'nun merkezi dediğimiz için burada Timur ailesinden de birçok kişi medfun yatıyorlar. Gerçekten şu mozaikler çok görkemli, görsel bir şölen izliyorum. Burası Semerkant'ta İmam Maturidi Hazretlerinin makamı. Ziyaret edeceğiz Semerkant'ta. Yaşamış en önemli kelam alimlerinden birisi olan İmam Maturidi'nin Semerkant'taki kabrini ziyaret etme fırsatımız oldu. Tam adı El-Maturidi Es-Semerkandi. Yani kendisi Semerkandlıdır. Bu şehrin yakınlarındaki Maturid'de doğmuş ve 944 senesinde vefat etmiştir. İnanç esaslarının akıl ve nakil dengesiyle açıklanması konusunda büyük önem bulunmaktadır. Vahyin üstünlüğünü reddetmeden aklın önemini vurgulamıştır. Ehl-i sünnet kelamcısı ve Maturidiliğin kurucusudur.
Emir Timur hanımına da bayağı görkemli bir tane makam yaptırmış. O da şu anda tam arkamızda gördüğümüz. Şu anda Hızır Aleyhisselam'ın camisindeyiz ama oradan manzarası çok güzel. Tam arkadaki kubbe, o iki tane kapı, onlar Emir Timur'un Bibi Hatun'a, eşine yaptırmış olduğu türbe. Timur Hazretlerinin eşi Bibi Hatun için yapmış olduğu türbenin kapısındayız şu anda. Yani böyle bir anıt mezar yaptırmış. O kadar büyük ki normal hani telefonlarımızla birebir çektiğimiz zaman zaten alamıyoruz. Bu görkemli kapılar bu coğrafyanın sembolleri olmuşlar. Gerçekten öyle türbe, minare, türbenin çift taraflı giriş kapısı var yani. Hem giriyor hem çıkıyor. İşte Emir Timur eşine Bibi Hatun'a böyle bir mezar yaptırıyor. Erkeklere duyurulur. Timur'dan çok bahsettik ama onun kabrine gelmemiştik daha. Burası, bu anıtı yaptırmış.
Burada içi bayağı güzel. Her tarafta işte ayet-i kerimeler, şeyler, fayanslar vesaire. Hani o Semerkand mimarisi duruyor. O şekilde minare aynen Orta Asya'nın minaresi, yani dün Buhara'dan beri, Semerkand'dan beri, Hive'den beri çektiğimiz görüntülerde gösterildiği gibi burada da aynı minare var. Registan Meydanı Semerkand'ın tarihi ve kültürel merkezidir. Üç büyük medreseyle çevrilidir. Uluğ Bey Medresesi 15. yüzyılda, Sirdar Medresesi ve altın kaplamalı anlamına gelen Tilla Kadri Medresesi 17. yüzyılda yapılmıştır. Başlangıçta yapılan yapılar 3 büyük deprem ile harabeye dönmüş, sadece batıdaki Uluğ Bey Medresesi kalmış ve diğerlerinin yerine bugünkü medreseler inşa edilmiştir. Yapılar farklı dönemlerde yapılmalarına karşın aynı plan üzerine inşa edilmiştir ama her biri kendi dönemlerinin mimari özelliklerini de yansıtır. Uluğ Bey hanedanın bir üyesi olmasına karşın burada astronomi eğitimi vererek ilme öncülük etmiştir. Şirdar Medresesi'nin dış cephesinde İslam sanatında çok nadir görülen hayvan figürleri yer almaktadır. Tilla Kari ise iç mekandaki altın süslemeleriyle dikkat çeker. Bu yapılarla Registan yüzyıllar boyunca bilim ve din eğitiminin merkezi olmuştur.